Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bugün benden asırlardır beklenen Ibis Paint, Ibis Paint, Ibis Paint ne haltsa artık onun tutorial'ını çekiyoruz. Bayağı bir isteniyordu ve evet ben de eşeklik edip bayağı bir erteledim. Ama hiç problem değil. Bugün bu hafta size bunu yayınlayacağım ve artık bu defteri kapatacağız. Tasarımcı olun olmayın herkesin kullandığı bir program. Ücretsiz olmasına rağmen bir reklamla birlikte bize çok fazla şey hediye etti. Çizer komünitesinde saygı duyulacak bir program. Bende de çok önemli bir yeri var, o yüzden severek anlatacağım. Şunu da söylemek isterim ki daha yüzeysel gideceğiz. Çok fazla detaya inmeyeceğiz. Ekstradan taktikleri vesaire varsa yorumlara yazabilirsiniz ki herkes faydalanabilir. Onun dışında abone olup like atıp yorum atarsanız beni de motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Çok sevinirim. Hiç uzatmadan başlıyorum. Neymiş bakalım bu Ibis Paint. Video çekmenin daha rahat olması açısından bilgisayardan çekeceğim ve evet bilgisayarda da var. Fakat biz demo sürümünü kullanacağız ve bilgisayarda sadece günlük bir saat kullanabiliyoruz. Onun için umarım <laughs> yetişir. Pekala, ek arayüze girdiğimizde böyle başka insanların yaptığı şeyler vesaire var derken biz direkt buradan galeriye giriyoruz. Burada bizi yaptığımız işler karşılıyor. Onun beraberinde burada bir i butonu, oynatma butonu şeyler var. Hemen bir yeni kanvasımızı açalım. Buradan belirli ölçekler var, standart ölçüler var. Ee, aynı zamanda animasyon özelliği de geldi. Buradan da seçebiliyorsunuz. Kendiniz de bir değer girebiliyorsunuz. Ee, direkt buradan bir resim yerleştirip bu resmin ölçeğini de kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir özellik de var. Ee, Pro'ya özel bu ama bir Photoshop dosyasını aktarıp katman katman da direkt dosyayı açabiliyorsunuz. Biz hemen bir tane böyle kare birebir bir şey ölçelim. Direkt mobilin arayüzüyle aynı arkadaşlar. O yüzden burada direkt size panelleri rahat bir şekilde anlatacağım. E, incelediğimiz zaman şurada bizim tool'larımız var. Yani bizim kullandığımız araç gereçlerimiz var. Aşağıda ana butonlar var. İşte ileri geri butonu, burası katman segment. Burası en çok kullanacağınız yerlerden birisi. Aşağıdan sırayla geçelim. Kalem silgi arasında geçiş imlecimiz var. Burada herhangi bir tool'a tıkladınız mesela, hızlıca geçiş yapmak istiyorsunuz. Tekrar buna tıklayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde geçiş yapmanızı sağlayan güzel bir özelliğimiz var. Burada bizim fırçalarımız var. Burada bize verdiği bir sürü ücretsiz fırça var. Bir reklam karşılığında ücretli olan fırçaları da kullanabiliyorsunuz. Burada fırça özellikleri de var. Fırça nasıl yapılır anlatmayacağım. İnanın bilmiyorum. Zaten arkadaşlar Pinterest üzerinde bir sürü fırça var. Yani gidip tonla fırça yükleyebilirsiniz bu programa. Diğer programların aksine Ibis Paint'te fırça paylaşımı çok rahat oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz gibi çevrim içi buradan ben buraya S S'imi koyarım mobilde. Kendiniz de yaptığınız fırçayı dışarı aktarabiliyorsunuz. Başkalarının yaptığı fırçaları da Q R kodla çok rahat bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Burada çok anlatılacak bir şey yok ama şuradan kalınlık, incelik, zaten Türkçe dil desteği olması programı bayağı bir iyi yapıyor. Aynı zamanda opaklığını buradan oynayabilirsiniz. Fırça kısmından sonra burada bizim tabii ki bir renk panelimiz var. Hue'muz var, saturation ve value değerimiz var. Aynı zamanda burada R G B değerleriyle de oynayabiliyorsunuz. Burada da genel olarak opaklığımız var. Aynı zamanda şuraya kendinize özel bir Palet oluşturabilirsiniz daha hızlı çalışmak için. Burası çok basit, çok rahat anlaşılabilir bir yer. Burada da daha basit bir arayüz kullanmak isteyenler için de aşağı indir, yukarı çıkar tarzı bir şeyimiz var. Burada ileri geri al butonlarımız var. Burada da geldik katmanlarımızın olduğu yere. Burası en karmaşık gözüken ama aslında o kadar da karmaşık olmayan bir yer. Katman dediğimiz şey birbirini etki etmeyen saydam sayfalardır arkadaşlar. Mesela görelim. Öncelikle şu bizim şu an bulunduğumuz katman. Buraya şöyle bir çizim yapalım. Mouse'la çiziyorum. Gördüğünüz gibi bu katman burada. Buraya aç kapa yaptığım zaman görünürlüğünü kapatıp açabiliyorum. Burada aynı zamanda benim opaklık bölümüm var. Buradan katmanın ne kadar opak, ne kadar saydam olduğunu ayarlayabiliyorum. Biraz daha rahat görmek için burada bana otomatik olarak verdi. Bakın aslında bu beyaz bir katman değil. İstersen ben bunu böyle P N G'ye, yani arkası şeffaf bir şekilde seçebilirim. Hemen bir katman daha açtığımda gördüğünüz gibi şuradan tutarak hangisinin üstü olmasını istediğimizde ayarlayabiliyoruz. Daha burada katmana özel ayarlar var. Mesela bu neymiş? Bakın bu katmanı temizliyor. Üstüne geldiğim zaman zaten her bir tool'un üzerinde bir pop-up çıkıyor. Yani diyor ki katmanı temizle. Yani direkt sana anlatıyor burada ne yapmak istediğini. Üstüne bakıyoruz, diyor ki tuvalin katmanın rengini değiştir. Burada da tam zıt rengine dönüştürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bir hareket sembolümüz var. Bu da bizim katmanı istediğimiz şekilde istediğimiz yere hareket etmemizi sağlıyor. Buraları karıştırdığınızda diyor ki mesela X ekseninde yürüt, Y ekseninde yürüt, yakınlaştır, açısını döndür et. Perspektif olarak da oynayabiliyoruz. Bakın böyle e, deforme edebiliyoruz. E, katmanımızda boyadığımız şeyi. Bunu da dijital çizimlerinizde kullanabilirsiniz. Burada segment sayısını arttırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi daha detaylı bir oynama isterseniz. Ters çevirme, yani X ekseninde ters çevirme. Burada da Y ekseninde ters çevirme özelliğimiz var. Bu sembolde diyor ki alttaki katmanla birleştirmek için, yani iki katmanı alt alta birleştirmeye yarıyor. Zaten üstüne geldiğimizde de bize aşağı doğru birleştir yazıyor. Burada da katmanı silebiliyoruz sevgili dostlar. Onun dışında burada bir üç noktamız var arkadaşlar. Burada ne diyor? Açık beyaz gri tonlarını al diyor. Gördüğünüz gibi bunu gri yaptı. Ee, aynı zamanda burada ne var? Açık beyaz renkli. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bilenler yazsın. Opaklığı seç. Bakın burayı çok kullanacaksınız. Ben buraya opaklığı seç dediğim zaman az sonra bahsedeceğim maskeleme olayına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada seçim katmanında böyle bir şey gözüktü. Bu katman ne biliyor musunuz arkadaşlar? Herhangi bir şekilde burada işlem yaptığınız zaman orayı maskeliyorsunuz. Maskelemek nedir? Ben bir alan tanımlıyorum ve bu alan dışındaki hiçbir yere dışarı çıkma, taşma. Ben buraya geldim. Bakın böyle bir şey yaptım. Daha annik gunnik. Opaklığı seç dediğim zaman gördüğünüz gibi böyle bunu seçti. Dışarı çıkmadan bunları rahat bir şekilde boyayabilirim. Katmanı yeniden anlandır. A S D S hassas bir şey de işte artık katmanın bir adı var düzenli çalışmak istiyorsanız. Bu arkadaşlar sadece bir katmanı dışarı çıkartırken kullandığımız bir özellik. Hani direkt bütün dosyada işte hepsinin gözünü kapatayım da sadece bu kalsın demektense P N G bir şekilde dışarı aktarabilmenizi sağlıyor. Böyle bir artısı var yani daha hızlı çalışmak isterseniz. Onun dışında geldik bu maskeleme kısmının daha farklı yöntemlerine. Maskelemenin bir sürü yöntemi var arkadaşlar. Mesela ben hiç seçim katmanıyla uğraşmak istemiyorum. Bakın burada bizim alfa kilidi diye bir özelliğimiz var. Alfa kilidi diyor ki bu katmana boyama yaptığım yerler hariç hiçbir yeri boyayamayayım. Tekrardan aynı şekilde ben burayı rahat bir şekilde boyayabiliyorum. Yani alfa kilidini aldığım zaman sadece bu kilidi açmadan önce boyadığım yerleri boyayabiliyorum. Ama diyorsun ki şimdi sen de ya ben bunu boyadım, başka katmanda aynı şeyi kullanmak istiyorum. O zaman bunun yanındaki butona basıyorsun. Bu da kırpma maskesi. Tık tıkladım. Gördüğünüz gibi bir okla buna bağlandı ve bu katmana geldiğimde artık aynı işlemi sadece başka bir katmanda yapabilirim. Bu da beni daha çok kategorize etmeye yardımcı oluyor. Artık çünkü daha fazla imkanım var. Tekrardan bunu bağladığımda moru silmeden istersem sarıda mı morda mı karar kılabilirim. Siyah yapalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde başka yerlere dışarı çıkmıyor. Bu şekilde daha sistematik çalışabilirsiniz. Hep bahsettiğimiz, konuştuğumuz blending modlar burada. Bu panelde gördüğünüz gibi burada belirli özellikler var. Bunları deneyebilirsiniz. Parlak bir ışık koyacaksınız. Bunu ekle yapabilirsiniz. Add karşılığı. Çoğalt mesela multiply çoğalt oluyor arkadaşlar. Deneme yanılmayla da yapabilirsiniz. Bu segmenti arkadaşlar özellikle karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar çok kullanılıyor. Bir katmana bir özellik veriyorsun kısaca. Blending modları anlatmayacağım çünkü bu biraz konumuz, videomuz uzar. Onu ayrı bir videonun konusu olsun ve hani Ibis'ten değil başka bir programla anlatırım. Onun dışında burada bizim ekran tonumuz var. Bu da genelde böyle işte manga çizecekler. Manga çizen insanların daha rahat boyayabilmesi açısından dithering muhabbeti gibi sevgili dostlar. Böyle mangalarınızda kullanabileceğiniz güzel desenlerimiz bulunmakta. Katmanı sadece o özelliği veriyor. Direkt normale geldiğiniz zaman da eski haline döndürmüş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Şu an programın yarısı bitti sevgili dostlarım. Buraya geldiğimizde şu an buraya referans penceremizi aldık. Referans penceresine istediğiniz bir resmi koyabilirsiniz veya kendi kanvasınızda rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Bu da bayağı işe yarayan bir şey. Buraya istediğiniz bir görseli koyabilirsiniz. Ben şu an bilgisayarda olduğum için çok bir şey koyamıyorum. Referans pencerenizi de bu şekilde istediğiniz gibi genişletebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Burada da sevgili dostlar bir şeylerin kısa yolları var. Atıyorum ben bir seçim yaptım. Bakın ne oldu? Bu alanın dışına çıkamıyorum. Sonra geliyorum diyorum ki seçimi kaldır. Kanvası boşalt dediği zaman komple aslında şuradaki tuşla aynı şeyi yapıyor. Hani katmanı temizliyor. Onun sadece farklı bir yerdeki versiyonu. Opaklığı seç dediğim zaman yine aynı şekilde gösterdiğimiz özelliği yapıyor. Gündelik kullandığımız şeylerin kısaltılmış versiyonları var. <clears throat> Ya ben burayı açıkçası çok kullanmadım ama dediğim gibi ekstradan seçim yapmak istiyorsanız da buraları kullanabilirsiniz. Buraya geldiğimiz zaman burada sabitleştirici diye bir özelliğimiz var. Bunu çok kullanabilirsiniz. Bu ne yapıyor? Atıyorum senin elin titriyor çizerken. Atıyorum böyle bir düz çizgiye atıyorsun. Sabitleştiriciyi fulllediğin zaman bu sefer çizgin daha düz gidiyor. Onun dışında arkadaşlar burada bizim kullanacağımız tabii e, belirli şekil fırçaları var. Atıyorum çizgi yapıyorsun, e, kare yapıyorsun, kareye Doldur diyorsun. Karenin içini dolduruyor. Diyorsun ki mevcut renkle doldur. Bak direkt böyle bir seçenek de koymuş. Şöyle de bir özelliği var. Hangi fırçayı kullanıyorsan onun gibi davranıyorsun. Öyle bir şeyimiz var mesela. Bu şekilde alan doldurmanızı sağlıyor ve bunu noktalarla manipüle edebiliyorsunuz. Burada da bir curve var sevgili dostlar. Böyle de bir yerleri boyayabilirsiniz. Karıştırarak rahat bir şekilde anlayabileceğiniz bir bölüm. Burası da bizim simetri tool'larımız. Direkt resimden anlıyorum. Ne yapacak bunu bana? Y ekseninde bir aynalama görüyoruz. Mesela geldik burada. Burada segment sayımızı azaltıp arttırarak atıyorum. Gelin burada andik gundik şeyler yapın. Çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Burada mesela direkt aynalama yapmaktansa kopyalıyor gördüğüm kadarıyla sevgili dostlar. Şöyle bir cetvel ayarımız var. Burada bölmesini ayarlayabiliyoruz ve burada da perspektif çalışma için kullanabileceğiniz güzel bir araç var. Bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Var. Burada cetvelimiz var sevgili dostlar. Böyle düz çizgileri hani belirli bir alanda belirli bir ölçekte çizebilmeniz için aynı şekilde şöyle de oynayabiliyorsunuz. Onun yuvarlak versiyonu var. Burada bir yörüngeden ilerleyen çizgiler için yani bir kaçış noktası gibi düşünebilirsiniz. Ve geldik burada da bizim küçük bir aset odamız var. Ibis Paint gördüğünüz üzere burada otuz bine yakın size içerik veriyor. Burada belirli patternlar yani desenler veriyor. Kullanabileceğiniz size bir sürü base veriyor. Hani sen diyorsun ki ben sadece kıyafet çizmek istiyorum. Sadece bunlara O C'mi tasarlamak istiyorum. Ibis Paint sana ücretsiz bir şekilde bunların hepsini veriyor. Zaten burada gördüğünüz gibi Tracing Sketches diyor. Bir telif sıkıntısı olmadan traceleyebileceğiniz bir sürü base veriyor. Bunu programın kendisi veriyor. Hani bunu bir top model <laughs> gibi düşünebilirsin. Al yapıştır kafasından da bir şeyler deneyebilirsiniz. Ve bakın manga arka planları, manga balonları bakın lap diye ekledim yani. Aynı hareket ettirme özellikleri burada da bulunmakta anlattığımız şeyler. Info ver. Ha, tarihçe. Bu ne biliyor musun? En son kullandığı şeyi gösteriyor kısaca. Ve geldik son bölümümüz buradaki tool bölümüne. Ee, hareket kısmımız var. Direkt hemen hareket yerimize geçebiliyoruz. Hangi katmanda olursak. Burada sihirli değnek özelliği var. Burada sihirli değneğimiz var sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi basılı tuttuğumda şöyle buradaki mor alanı seçti. Seçim ekranıma bu geldi. Yani sadece mor alana müdahale edebileceğim. Aynı şekilde kırmızıyı seçtiğimde bu sefer ne oldu? Kırmızı ile moru seçti. Temizleyelim. Gelelim sadece kırmızıya alalım. Gördüğünüz gibi sadece artık kırmızıya müdahale edebiliyorum. Hemen bunu da göstereyim. Bakın sadece kırmızıya müdahale edebiliyorum. Diğer arkadaşlara çıkamıyorum. Burada bizim lasso tool'umuz var. Lasso da yani kemençe tool'umuz da aynı zamanda maskelemenin ayrı bir yöntemi. Çünkü burada elinizle manuel olarak bu şekilde hızlı e, maskelemeler oluşturabiliyorsunuz. Özellikle kıyafet boyamalarında veya bazı insanlar sadece bunlarla resim yapıyorlar. Aynı zamanda burada ne var? Çıkart var mesela. Şu alanı seçmek istemiyorum. Derseniz dediğim gibi ben diyorum ki buraya bir gülen yüz çizdim ve bu gülen yüzün dışına çıksın istemiyorum. Otomatik seçim yaptı ve ben sadece bu gülen yüzü boyayabiliyorum. Bunu lassoyla da yapabilirsin. Kemençe, kemençe değil ya. Kement abi, kemençe dediğin bu şey alet ya. Şundan bahsetmeyi unutmuşum, onu da söyleyeyim sevgili dostlar. Burada şöyle yeni katman ekleyebiliyorsunuz. Burada isterseniz klasör, vektör katmanı, bir sürü ekstra seçenek var. Sizin neye ihtiyacınız olduğuna bağlı olarak klasör ekleyip e, içine de doldurabiliyorsunuz. Daha rahat çalışabilirsiniz atıyorum. Bu şekilde aç kapı yaparak da güzel bir çalışma düzeni oluşturabiliyorsunuz. Açıyorum saç diye bir şey oluşturursun. Bütün hepsini içine koyarsın falan filan. F X kısmı arkadaşlar adı üzerine efekt kısmı. F X dediğiniz şey efektin kısaltmasıdır.
Burada tonla efekt var sevgili dostlar. Resminiz bittikten sonra her şeyi yapabilirsiniz. Güzel şeyler yapabilirsiniz resminize post proses olarak. Procreate'e göre tonla efekt burada bulunmakta. Pikselleştirmeden tut çizme etme, bakın burada. Yani bunu ekstra detaylı anlatabileceğim bir şey değil. Çünkü siz karıştıra karıştıra zaten bulacaksınız. Burada Smudge Tool, yani gördüğünüz gibi bu parmakla dağıtma işi. Bunu tabii daha böyle renderlı çalışmalar yaparken böyle karıştırmak için kullanabilirsiniz. Yani bunları daha dengeli kullanmak lazım. Daha bu karıştırmak için kullanılıyor. Bir de bunun kardeşi bizim böyle bir tane damlacık şeklinde şeyimiz var. Bu da böyle daha yumuşak bir şekilde yumuşatmamızı sağlıyor. Bunun özel adı neydi? Zaten adı da bulanıklaştırma tool'uymuş sevgili. Böyle gördüğünüz gibi. Tabii ben bunu mesela hemen her yerini böyle bulanıklaştırsam çok da hoş gözükmez. Çünkü bizim hem sert hem de yumuşak gölgelerimiz vardır. Burada burnu kocaman oldu gördüğünüz gibi. Burada özel diye bir alanımız var sevgili dostlar. Bu tanıştırayım Liquify. Ben mesela hemen estetik yapayım Christina şöyle. Ee, gördüğünüz gibi e, ortalama bir Instagram influencer'ı havası verdim buradan. Ee, evet gayet güzel çalışmalar olabiliyor. Ee, burada tabii ki hepimizin sevgili dostu arkadaşı Bucket Tool'umuz belirli bir alanı boyuyor. Ya bunu zaten herkesin bildiğini düşünüyorum. Komponent özellikleri var. Mesela neymiş bu komponent özelliklerimize girdiğimizde atıyorum ben bunu boyadım. Silgiyle gidip bunu silebiliyormuşum. Bu neymiş mesela? Oo, bu proymuş arkadaşlar. Bu, bunu anlatmıyoruz. Her neyse. Burada bizim bir move tool'umuz var. Vektörler için herhalde, daha vektörel çalışmak için. Burada text butonumuz var. Buraya gelip metin ekliyoruz. Mesela ne haber? Ee, özellikleriyle oynayabilirim. Yazı tipini seçebilirim. Büyütebilirim. Boyayabilirim. Bir border ekledim. Ne haber diye yazı oldu. Metinimizin özellikleri var. Gidip böyle metin etrafına bir çerçeve ekleyebilirim gibi. Burada bir sürü bizim özelliğimiz var. Sizin nasıl bir şey istediğinize göre değişiyor ama bakıldığında anlaması çok rahat sevgili dostlar. Deneme yanılmayla neyin ne işe yaradığını görebilirsiniz. Ve zaten bir şey yanlış yaptığınızda geri tuşuna basarak da tekrardan eski hale dönüştürebilirsiniz. Burada daha çok çizgi roman çizerler için var. Çerçeve ekle diyorum. Buraya otomatik bana bir tane çerçeve atıyor. Bir manga paneli çizmek istediğim için. Bunun boyutunu buradan ayarlayabiliyorum. Kalınlaştırabiliyorum. Ve aynı zamanda böyle bunu böldüm. Böldüm. Anladınız mı? Panel çizmek gerçekten böyle bir rahatlık var. Bilmiyorum, Clip Studio'da bu varsa ben bunu bir deneyeyim. Gerçekten ben Procreate'de mal gibi elle çiziyordum. Procreate gör de feyz al birazcık. Bak ne güzel şeyler üretmişler. Burada da arkadaşlar renk seçme aracımız var ama kimsenin buna tıklayıp seçtiğini düşünmüyorum sevgili dostlar. Çünkü biz basılı tuttuğumuzda zaten bu otomatik olarak geliyor. Bakın basılı tutuyorum. Zaten gördüğünüz gibi araca geçmeden istediğim rengi gayet rahat bir şekilde alabiliyorum yani. Burada tuval var. Tuvalde arkadaşlar mesela ben bu boyutun kare olmasını istemiyorum. Diyorum, değiştirebiliyorum arkadaşlar. Aynı katman bölümünde olduğu gibi dikey bir şekilde ters çevirebiliyorum. Yatay bir şekilde ters çevirebiliyorum. Ya da sadece doksan doksan sağa sola çevirebiliyorum derken e, yeniden boyutlandır mesela. Burada bir ölçek girebiliyorum istersem de. Kağıdın ölçekleriyle, konumuyla, her şeyle oynayabiliyorum. Özetle sevgili dostlar, Ibis Paint turumuz burada bitti. Şimdi çıkmaya gösteriyorum. Burada sana bir kılavuz sunuyor. İstiyorsan direkt program sana anlatabilir. Ee, burada fotoğrafı indirebiliyorum. İndirirken bana diyor ki mesela, mesela süper çözünürlükte dediği zaman görüntü kalitesini biraz daha arttırmaya çalışıyor motoruyla birlikte. Yapay zeka mühendisliği de büyük ihtimal yapay zekayı kullanarak daha iyi bir çözünürlük sağlıyordur diye varsayıyorum. Buradan uzantısını değiştirebiliyorum. İstiyorsam JPEG, istiyorsam P N G çıktı alabiliyorum. Buradan geri çıkıyorum. Ve burada bir oynatma butonu var. Burada da işte speed paint'inizi görüyorsunuz sevgili dostlar. O süreçte sizin yaptığınız her şeye kayıt oluyor program. Clip Studio, Photoshop veya diğer programlara uyabilecek bir şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Fotoğraf olarak atıyorum gönderebiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Sil, yenile, fotoğrafı kaydet, hızlandırılmış videoyu kaydet. Bu ne biliyor musunuz? Sizin speed paint'iniz. Hazır gelmişken animasyon yerinden de bahsedelim. Animasyon projesi olarak açtık on iki F P S. Gittik çizdik. Karelerini ekledin abi. Bir tane daha çizdin abi. Karelerini ekledin. Bir tane daha çizdin derken ekledin derken böyle bir animasyon oluştu. Gayet anlaşılır. Çok basit bir şekilde bütün frame'lerini, bütün yani karelerini görüyorsun. Artı diyorsun, ekliyorsun, oynat diyorsun, oynatıyorsun. Bu kareyi sil var, kareyi kopyala var, çerçeve ayarları var, animasyon ayarları var. Atıyorum biz burada F P S'imizi on iki belirlemiştik. Vazgeçtik abi. Bir anda otuz F P S yaptık, anladın mı? Yani saniye başında otuz kare oynayacak demek otuz F P S. Gerçekten çok anlaşılır, çok rahat. Bu da bu şekilde diyelim, bu şekilde kapatalım. Evet sevgili dostlar, özetle programımız bu şekildeydi. Daha detaylandırılabilirdi ama ben bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü bu videodaki bilgilerle bile bir sürü eser ortaya koyabilirsiniz. Tasarımcı olun olmayın, herkesin ulaşabildiği ücretsiz çok güzel bir program. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içerikler için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda istediğiniz içerikleri, geri dönüşlerinizi, bildirimlerinizi yorum olarak atarsanız çok sevinirim. Yorum okumayı çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.